Hepinize merhaba. Unreal 5 eğitim serimizin 4. videosuyla karşınızdayım. Bu videoda butonlarımızla kapılarımızı etkileyip kapımızı açacağız ve ilk defa inheritance sistemini kullanacağız. Böylece butonlarımızla hem platformlarımızı hem de kapılarımızı etkileyebilir hale geleceğiz. Şöyle de minik bir puzzle yaptım. Gelip buradan bu butona bastığınızda kapı açılıyor. Kapı açıldıktan sonra oyunun bitirimini sağlayabiliyorsunuz. Hemen videoya geçelim. Hızlıca bir daha bakalım. Neler yapmışız bu map'te. Bir butonumuz vardı. Bu butona bastığımızda diğer ki platformumuzu aktif hale getiriyorduk. Bunun için ne yapmıştık bir hatırlamak adına butona giriyorum. Butonun içerisinde platformumuzun referansı var. Buradan tıkladığımızda butona şurada aktörde efekti platformumuzu seçebiliyoruz. Bu seçtiğimiz platformu eğer karakterimiz üstüne bastıysa aktif hale getiriyoruz. Şimdi yapacağımız şey platformu değil de oluşturacağımız kapıyı aktif etmek olduğu için önce bir kapımızı oluşturalım. Yine bu level'da çalışacağım zaten burada olduğum için. Şimdi buraya yeni bir blueprint class oluşturuyorum. Bu blueprint class'ı aktörden oluşturacağız. BP door diyorum. Diğer ki blueprintlerde yaptığımız işlemlerin neredeyse aynısını gerçekleştireceğiz. Şuradan BP door'u alıyorum, buraya koyuyorum. Şimdi burada ne diyeceğiz? Static mesh eklememiz lazım. Bunu root yapıyorum. Root yapmak için şu static mesh'i tutup root'un üstüne alıyorum. Ya da sağ tıklayıp make root da diyebilirsiniz. Şimdi şuradan door asset'imizi bir bulalım. Buradan bulmak için önce bir şuradan bir bakalım hangilerini kullanabiliriz. Şimdi şöyle bir bu blueprint zaten, bu değil. Static mesh'lere bakacağız. Şöyle bir tane şeyimiz var. Kit wall door var. Bir bakayım buna. Tamam. Bunun içerisinde de bir tane şey olması lazım. Onu hareket ettireceğiz. Bunun olduğu yer kit wall. Teachers Marketplace, Assets, Architecture, Kit Wall. Teachers Marketplace, Assets, Architecture, Kit Wall, Mesh. Tamam. Peki bunun içinde hareket eden şey ne? Hemen bulalım. Gate. Bak bu güzel olur. Bu daha iyi. Şöyle bir frame var. Bunun içerisindeki şeyi hareket ettirebiliriz. Hatta belki yok edebiliriz. Yani şu kapımızın dışı olacak. Buradaki şu force field'ı şey yaparız. Tamam. Şimdi kullanacağımız şeyler Large Gate Frame ve Large Gate Force Field. Şimdi kapımın içerisine geliyorum. Bir tane daha bana static mesh lazım. Şimdi seçtiğim için zaten bunu direkt seçti. Diğer ikisinde neydi? Gate Frame. Şimdi ikisini seçtiğimizde böyle bir şey oldu ama tam iç içe girmediler bunlar. Çünkü bir de large gate var. Şunu da eklememiz lazım. Onu da ekleyelim. Bir tane daha static mesh ekliyorum. Şu değil de şunu seçerek gelip burada kapıda static mesh ekle dersem tamam, onu da ekler. Artık gördüğünüz gibi şöyle bir kapımız var. Şimdi ben bu kapıyı bir atacağım bakalım. Collision'ları düzgün çalışıyor mu? Nerede bizim Rize? Blueprints. Şuraya kapı oluştu. Kapıyı aldım, buraya sürükledim. E ile rotate'ledim. Bir bakalım karakterimiz bunun içinden geçebiliyor mu? Geçemiyor. Güzel. Collision'ları düzgün şekilde tanımlanmış. Şimdi ne yapacağız? Diyeceğim ki şu butonun üstüne tıkladığımda bu kapı açılsın benim için. O yüzden şimdi gelip buraya bir tane daha buton koyuyorum. Diyorum ki şimdi bunun bunu etkilemesini istiyorum. Ama burada beklenilen aktör şu anda platform ya. BP platformumuz vardı bizim. Şu an BP platform bekliyor bu. Ama bizimkisi BP door. Yani biz bu butona şey diyemiyoruz. Bu kapıyı etkile diyemiyoruz. Bunu çözebilmek için şunu yapabiliriz. İki seçeneğimiz var. Bir, gelip burada butonumuzun içerisinde actor to effect'in altına bir de door to effect diyebiliriz. İşte bu actor to effect'i platform to effect diyebiliriz. Gelip buradan da BP door seçebiliriz. Böylece işte neyi etkilediğimizi buna göre değiştirebiliriz. İşte door'sa door'u etkiler, platformsa platform etkiler. Ama düşünün ki butonlarınız 20 tane aktörü etkiliyor. Böyle tek tek bütün referansları buraya mı yazacaksınız? Tabii ki de hayır. O yüzden yaptığım değişiklikleri geri alıyorum. Sadece burada actor to effect kalıyor. Gelip şimdi yapacağım şey şu. Şuraya yeni bir şey açacağım. Buna diyeceğim ki affectables, yani etkilenebilirler. Buraya door'u alacağım. Başka ne var? Platformum var. Platformu da platform klasöründen alıp Affectables'ı alıyorum. Artık platform klasörüm boşaldığı için buraya geliyor.
Ha, dur. Bir klasörden bir şey sürüklediğinizde burada referansı kalmaya devam eder. O yüzden boş görünse de burada bu platformu silmeye çalıştığınızda diyor ki burada bir şeyler kullanımda. Hayır değil efendim. Sağ tıklıyorsun, diyorsun ki buradan fix up redirections in this folder. Bunu yaparsanız platformun içerisinde tamamen boşaltır, referansları falan temizler. Çok rahatlıkla silebilirsiniz. Bu da aklınızın köşesinde kalsın. Şimdi ikisini de ben Blueprints altındaki Affectables'ı aldım. Hem platformu hem door'u. Diyeceğim ki bu ikisi de aynı aktörden türeyebilir. Yani Affectable aktöründen türeyebilir. Böylece ikisini de aynı özelliklerde olan iki tane çocuk blueprint olur. Şimdi size birazcık bu hiyerarşiyi anlatmam lazım ki bunu yapabilelim. Sağ tıkladığınızda bir blueprint class oluşturu dediğinizde size gelen şu sıralama var ya, aktör, pawn, karakter. Aslında bizim oyundaki bütün kontrol edebildiğimiz şeyler aktör. Bu aktörün özelleşmiş çocuk sınıfları pawn, onun da özelleşmiş çocuk sınıfları karakter. Yani şu sağ tıkladığınızda bakın zaten blueprint class oluştur dediğinizde şurada bir tane hiyerarşi görüyorsunuz. Sınıf hiyerarşisi. Bu sınıf hiyerarşisini şöyle daha düzgün şekilde anlatabilirim aslında. Hemen bir Google'layalım. Inheritance example diyeceğim. Şöyle. Bizim oyunumuzda mesela araba yarışı oyunu yaptığımızı düşünün ve her şey bir araç burada. Bu araçlar hepsi gidebiliyor değil mi? Tekerlekleri var işte, genellikle 4 tekerleği var, ilerleyebiliyor. Bazı araçlar ama normal kullanılabilirlerken, yani normal işte bizim bildiğimiz arabalar, otobüsler, kamyon şeyler gibi dört tekerlekli normal bireysel araçlar, bunlar kendi arasında ayrı bir küme oluşturabiliyor. Bunların mesela ne diyebiliriz? Sadece 4 tane koltuğu var ya da işte passenger sayısı olabilir. Yani bu tarz kendi özelliği olan ayrı bir alt sınıf olarak bunlar araçların altında yer alabilir. Bunun yanında bir de bir şeyler çeken ya da bir şeyler taşımamızı sağlayan araçlar diye özelleşmiş araçlarımız olabilir. Bunlar da kendi altında bir ağaç yapısı, sanki bir soy ağacı gibi düşünebilirsiniz. Nasıl kendi çekirdek aileniz var ama bu çekirdek ailenizin yanında başka bir çekirdek aile de var. İşte teyzelerinizin olduğu, halalarınızın olduğu. Bunlar gidip babaannenize, dedenize bağlanıyor gibi.
Daha böyle özelleşmiş alt sınıflarının olduğu bir hiyerarşi yapısı. Bizim şimdi hem kapı hem platform etkilenebilir obje olduğu için ben diyeceğim ki, yani etkilenebilir dediğimde butona bastığımızda aktif edilecek, butondan kalktığımızda deaktif edilecek. Yani bir affectable aktörü aslında bu ikisi de. Diyeceğim ki yeni bir blueprint oluşturuyorum. Buna diyorum ki BP affectable. Bunun yapması gereken iki tane şey var. Bir şeyi olacak, yeni bir variable olacak. B is active, yani şu anda aktif mi? Bir de diyeceğim ki yok, başka bir şeye gerek yok. İki tane fonksiyon oluşturacağım. Birincisi hatta tek bir tanesi yeter. Set active deyip buna bir input alacağım. Diyeceğim ki B is active. Bunu da buna set edeceğim. Bakın, şu anda BP affectable aktörümün yaptığı tek şey içerisine bir aktif mi değil mi boolean'ı tutmak ve bir tane fonksiyonla bunu aktif ya da değil olduğunu set etmek. Şimdi bunun door ya da buton olarak nasıl kullan, ya buton değil pardon. Door ya da platform olarak nasıl kullanacağız? Şöyle, bu sınıfları oluştururken bizden bir parent sınıf sorabilir. Şöyle ki yeni bir blueprint class oluşturuyorum. Diyorum ki aktör olacak bu. Dur, aktör olmayacak, pardon. Yeni bir blueprint oluşturuyorum. All classes, buradan benim affectable var ya, yeni oluşturdum. Parent sınıfını bu yap diyebilirim. Ama bizim zaten hali hazırda oluşturulmuş iki tane şeyimiz var ya. Geliyorum bunlarda door'da. Şuradan class settings'e geliyorum. Parent sınıfı seç diyor. Geliyorum buradan parent sınıfı affectable seçiyorum. Bakın, direkt bir şeyler geldi buraya. Çünkü burada bir tane root var. Şu root'u silsem güzel olurdu ama neyse, o kadar da şart değil. Şimdi şuradaki is active ve set active'ler artık door tarafından kullanılabilir olacak. Aynısını ben platforma da yapıyorum şimdi. Geliyorum class settings'ten. Buradan bunu artık senin parent sınıfın affectable olsun diyorum. Tamamdır. Şimdi yapacağımız şey şu. Bakın, şurada B is activated vardı ya benim daha önceden yazdığım platformda. Bunu artık kullanmama gerek yok. Bunu siliyorum.
Benim parent'ımın artık bir activated'ı var ya, B is, şuradan default'ları seçebilirsem, nereden, şuradan şuna tıkladım. Şurada bakın is active var. Bu şu anda burada yok. Nereden geliyor? Bu şuradaki parent'tan geliyor. Şunları da kapatalım. Bakın burada B is active koydum ya. Artık door'da da bir B is active var. Platformda da var. Ve ben affectable objesine yaptığım her şey artık door ve platform tarafından kullanılabilir halde oluyor. Çünkü benim parent sınıflarım affectable olarak seçili. Şimdi bu begin play'ler falan vardı ya. Bunlar da aslında daha önce aktör seçmiştik ya. Parent class'ı. Bundan gelen fonksiyonlar. Yani her şeyin aktörden gelmesinin avantajı bizim bu tarz fonksiyonlarımızın hazırda yazılmış olması. Şimdi ama biz birazcık daha özelleştirilmiş bir parent sınıfımız var. O da aktif edilebilir objeler olacak. Şimdi bizim platform için diyeceğiz ki şuradan bizim default'umuzda get is active var. Bunu çekiyorum artık buraya. Onun dışında da neredeydi? Butonda artık bizim şey yapabiliriz. Şu butonu da açalım. Butonda biz affect edeceğimiz objeyi BP platform seçmiştik ya. Artık BP platform seçmemize gerek yok. Bunu BP affectable seçelim. Şimdi bizim platformumuz da aslında bir affectable obje olduğu için hiçbir şey değiştirmeden artık platformda seçebileceğiz. Kapıda seçebileceğiz. Sadece şurada yeni referansları tanımlamamız lazım. Gelip şuradan şunları seçiyorum. Şu actor to effect'i alta basarak kaldırıyorum. Şunu da şuraya seçeceğim. Ama bakın bu artık bu variable olmadığı için gelip buradan set active diyorum. Buradan bunu aktif hale getiriyorum. Şunu da valid'e bağlıyorum. Şunları da siliyorum artık. Şimdi bir compile edelim, save edelim. Bir bakalım durumlar ne? Map'e geliyorum. Bu butonum ne yapıyordu? Şuradaki butonum. Bu butonum hala BP platformu seçebiliyor bakın. Peki bu buton ne yapabiliyor? Hem BP platformu seçebiliyor. Çünkü bu da affectable. Hem de kapıyı seçebiliyor. Süper. Şimdi ben şu kapıyı bir ayak altından alacağım. Çünkü kodum düzgün çalışıyor mu onu kontrol etmek istiyorum. Şimdi bu hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Çünkü default olarak bunun set active'ini true yapmıştık. Şimdi şu affectable'ı ben B is active'i görünür yapıyorum.
Bunu da default olarak çalışır halde yapacağım. Çünkü bu play dediğimde çalışmıyordu. Artık bu da çalışıyor. Bunu da çözdük. Şimdi bakalım bu platform ama default olarak aktif olmayacak. Bir saniye. Diğer ki platformu niye göremiyorum? Çünkü görünmez yapmışım. Tamam. Bunun aktifini kapatıyorum. Artık önceki haline geri döndü platform. Bu da önceki haline geri döndü, hareket ediyor. Bakalım butona bastığımda platformum hareket etmeye başlayacak mı? Evet. Yani artık platformun Affectable objesi parentken düzgün şekilde çalışmasını yaptık. Yaptığımız şey ne? Butonda gelip aktörün set active'ini true yapmak. Şimdi aynısını kapı için yapacağız. Yani kapıyı aktif edeceğiz ama kapıyı aktif ettiğimizde yapacağımız şey şuradaki mavi şeyi yok etmek. Şimdi kapıyı tekrar şuraya alıyorum. Bunda da kapı seçili. Şimdi kapı seçili ama kapı aktif olduğunda yapacağı hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapmıyor yani kapı. Onun için ne yapabiliriz? Şimdi şurada bizim Affectable'da set active vardı ya. Aktif olduğunda eğer aktif olan şey şu gelen şey true'ysa kapımız açılsın. False'sa kapımız kapansın yapalım. Bunu yapmak için şunu yapacağız. Kapıya geliyorum. Şimdi kapıda bir set active yok gördüğünüz gibi. Sağ tıklıyorum. Event set active diyorum. Bu event set active ne yapıyor? Geliyor, önce sizin şu affectable'ı çağırıyor. Burada yeni aktif değerinizi set ediyor. Ardından da şunu bize döndürüyor. Yani şöyle ki bakalım bize bastıracak mı bunu? Şimdi ben bu butona bastığımda bakın true diyor. Kapımı aktif hale getiriyor. Şimdi elimizde bu var. Diyeceğim ki eğer set active true'ysa benim şu şöyle yaparsam çok daha iyi olacak. Gate'i bunun altına aldım. Force field'ı da bunun altına aldım. Yani sadece hiyerarşik olarak böyle görünsün diye. Diyeceğim ki şu force field'ı destroylamasın. Diyeceğim ki bunun collision'ını kapat. Set collision enabled. No collision yap bunu. Collision neydi? Karakterin içinden geçebilmesini, içinden geçmemesini sağlıyordu. Yani şöyle bastığımda bana engel oluyordu. Bastığımda artık bakın içinden geçebiliyorum. Bir de diyeceğim ki bunun görünürlüğünü kapat. O da set visibility, bunu false yapıyor.
Bakın, İngilizce zaten set collision enabled. Bunu gelip no collision yapıyorum. Set visibility diyorum. Bunu da false yapıyorum. Artık ben butona bastığımda bakın kapımız açıldı. Şimdi gelin bunu da bir yeni level'da kullanalım. Butonla kapıyı siliyorum. Ne diyor? Buton 2'de şeyi var diyor. Referans var diyor. Tamam, buton 2'yi de sildik zaten. Tamam. Şimdi bu level'a biz şeyi eklememişiz. Losing condition'ı ve win condition eklememişiz. Lose kontrolü atıyorum hemen. Şöyle. Bir de toptan bakalım. Tamam. Bir de şuraya win kontrolü atalım. Şuraya ben ne atmışım ya? Sadece gol atmışım, yok. Şöyle win kontrolü atıyorum. Tamam, süper. Şimdi benden yeni level istiyor ama benim daha level'ım yok. Şimdi şuradan yeni bir şu level'ı bir kaydediyorum. C save all diyerek. Save selected. Yeni bir level oluşturacağım. File, new level diyorum. Default diyorum. Bunun adını map 3 koyuyorum. Önce şunu silelim. Kaydediyorum. Bunun adını map 3 koyuyorum. Buraya da bir tane island koyuyorum. Şöyle content'e geliyorum. Island yazıyorum. Small bir tane <clears throat> island koydum. Tamam, bu şimdilik böyle kalabilir. Şimdi map'ime geri döneceğim. Rize map 2. Şimdi diyeceğim ki şu win şeye bana map 3'ü aç. Aynen. Bir bakalım bu level'ı geçtiğimizde yeni oluşturduğumuz map açılacak mı? Hemen bir testimizi yapalım. Önce bir düşseydim keşke. Neyse, düşüş çalışıyor zaten, problem değil. Şuraya atlayalım. Allah, beceremedik. Neyse, düşüş çalışıyor. Hemen şu level'ı geçip bakalım düzgün çalışıyor mu? Hatta oyununuzu oynamanıza gerek yok. Sağ tıklayıp buraya play from here derseniz zaten bu adada doğarsınız. Geçtiğimde aynen yeni level'a geçiyor. Böylece vakit kaybetmemiş olduk. Şimdi artık map 3'te çalışmaya başlayabiliriz. Map 3'te yeni kapı mekaniğimizi koyacağız. Kapı mekaniği için şöyle bir şey yapacağım. Şimdi şuraya yeni bir ada daha koyacağım. Ondan sonra buraya bir tane platform koyacağım.
Bu arada level'larınızı istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Ben tamamen her mekanik için bir map yapıp fazla da sıkmadan, fazla da uzatmadan bu level design kısmını size işte objeler nasıl birbirleriyle etkileşir, işte kapı nasıl açılır, işte buton ne işe yarar, bir buton nasıl mekaniği yazılabilir, bunları göstermek için aslında başlattığım bir seri olduğu için kısa kısa hallediyorum. Tamam, artık iki ada arasında bir platformumuz var ama ortalı değil sanki. Şimdi ben şey yapmak istiyorum. Şuraya direkt başlar başlamaz kapıyı koyacağım. Şöyle. Buraya da şuradan win lose kontrolden şuraya win condition'ımı koyacağım. Yani oyuncu oyuna başladığında burayı görecek. Diyecek ki ha, buraya gitmem lazım ama gidemiyorum. Ha, şuradan şöyle dolanabilir. Onun için de şöyle yapacağız. Şunun şöyle sivri kısmını koyarsak oraya dolanamayacağı şeklinde yaparız. Bir deneyelim bakalım. Aynen, şu anda oraya erişemiyor. Tamam, süper oldu. Şimdi gördüğünüz gibi bitişi görüyor. Bir platform var, hareket ediyor ama gidemiyor. Biz buraya bir yere bir tane buton koyacağız. O butona basıp bu kapıyı açacak şimdi. Ne yapabiliriz? Buraya bir tane platformlar serisi yapabiliriz. Ama ben pek de uğraşmak istemiyorum. Çünkü her koyduğum zorluk eğitimi bir tık uzatıyor. O yüzden aslında şöyle bir şeyler yapabiliriz. Ondan sonra bir tane de şuraya alıyorum. Yine zor yaptık ya. Ondan sonra bir bakayım şöyle. Diğer adaya geçebilecek miyim? Aynı anda mı sağa geliyorlar? Geçilebilir. Biraz hızlı sanki ama. Aynen, bir tık hızlı. Dur bakayım. Tamam. Baya iyi, elimde alışıyor ha. Tamam, buraya da şimdi bir tane buton koyacağız. Şuradan buton koyuyorum şuraya. Bu adayı da fazla büyük tutmaya gerek yok ama hadi uzağa koyalım. Buraya da işte para mara koyarız belki. Diyeceğiz ki artık şuradan benim kapımı etkile. Bakın, yazdığımız kod o kadar efektif ki işte platform etkileyebiliyoruz, kapı etkileyebiliyoruz ve ekstra yeni bir kod yazmamıza gerek kalmıyor. Şimdi bir daha test ediyorum. Bir tane lose control de atmam lazım buraya sanki.
Hop. Hop. Tamam, bakın kapımız açıldı. Şimdi bu geri gelecek. Zıplayacağım. Ulan ya çok zor. Neyse. Kapımızın açıldığını gördünüz. Gidecek oradan bu level'da bitirecek. Şimdi 24 dakika dolmuş aslında. Bir sonraki videoda da şey yapalım. Şimdi butona bastığımızda direkt aktif oluyor ya. Peki ya butondan çıktığımızda deaktif olsa? Yani şöyle, ben bu butonu alıyorum. Butonun içerisine giriyorum. Diyorum ki şurada Begin Overlap'te aktif ediyordu. Bu overlap bittiğinde de benim actor to effect'imi eğer validse, dur diğer ikisi, eğer validse set active'ini false versin. Benim affectable'da bu gelip false oluyordu ya. Şimdi benim her şeyim false olacak kalktığımda, bakın. Ha, bak, pardon, seçmedim. Şunu şöyle seçelim. Kapımızın da set active'i true iken bunu yapıyordu. False'da da collision'ını açsın. Görüntüsünü de açsın. Şimdi zaten platformumuzda set active vardı. Aktifse hareket ediyor, değilse hareket etmiyor. Yani şöyle olacak. Bastım. Açıldı. Çıktım. Burada ne yapabiliriz? Bir sonraki videoda belki kutu taşıma, kutuyu butonun üstüne koyma, kutu butonun üstündeyken aktif olma. Yani şöyle yaptığımızda kapı açık kalıyor ya. Biz çıktığımızda ama geçemiyoruz buradan. Bir gelip kutu koyarız buraya. Sadece karakterimizle değil, herhangi objeyle bu butonu basılı hale getirebiliriz. Böylece bir puzzle, yani katman katman ilerlediğimiz için oyunumuza bir katman daha ekleriz. Böylece puzzle mekaniklerini tamamen bitirir. Karakterimize şey demişti İbrahim, dash ekleyelim, double jump ekleyelim, karakterimiz daha eğlenceli olur. Karakterimizi birazcık daha eğlenceli hale getirip o şekilde devam ederiz. Bu videoluk bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.